Fakat bir şey dikkatimi çekti. Oyun disiplinden hiç kopmadı. Bak seksen sekizinci dakika oynanıyor.
Fenerbahçe.
Oyun disiplinden bir an olsun kopmadı. Yani hiç kopmadı diyebilirim.
Bu arada şut Berisha'dan gelmiş.
Berisha mı?
Düzeltelim.
Berisha mı? Nazım'ı
Aynen.
Nazım dedik.
Ben de Nazım Sangare diye gördüm.
gösterdi ekrana ama.
Şimdi rejiden e, arkadaşlar da uyardı.
Ekrana Beriş şey Nazım gelince biz Nazım diye düşündük.
Berisha. Na, aynen.
Evet.
Belki de Nazım Sangare'nin biz vurduğunu görüntüye gelince hissettik.
Evet.
E,
Çok da benzer oyuncular değil yani.
<laughs> Renkten en azından tutturamayabilirdik.
Antwerp hocası çok üzgün yalnız ya. Acayip yani maçın o ilk golden sonra kulübe
E tabii yani onlar artık elveda.
Antwerp için her şey bitmiş oluyor.
Onlar bitti onun olayı, onların olayı. Yani yüzde doksan dokuz üçüncülük için gidiyor.
Üçüncü e, konferans ligine gidiyor. Bir ihtimal artık yani matematiksel olarak o konuda beklentileri var. Bu arada uzak noktaya doğru yine Samatta'yı e, bulmak istedi Antwerp ama yine kalabalık
Yani en azından
Bu arada çok güzel bir haber galiba.
Fenerbahçe.
Bence çok güzel bir haber. Marsilya galiba. Galiba diyeyim. Hani böyle birden
Ve iki ikilik beraberlik var o mücadelede de. Dakika seksen üç.
harika. Ee, Mandeve'de selam olsun bu arada.
evet onun tweetinden gördüm. Ee,
Yok, WhatsApp'tan yazmış.
şu anda güncel güncel puan durumunu tekrar verelim o zaman.
iki, iki takım da Avrupa'da yüzde doksan diyelim. Hani konferans ligi de olsa, Avrupa Ligi de olsa bir şekilde devam edecekler gibi duruyor.
Zaten yanlış hatırlamıyorsam UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi ya da Konferans Ligi alınan puanlar ülke sıralamasına aynı yansıyor.
Evet.
Bu yüzden devam edebiliyor olmak önemli. Hangi kulvarda olursa olsun.
E zaten İsraillerin efendim e, Rum kesimlerinin bizi hani zorlamasının geçmesinin sebebi o.
Geçmelerinin aynen.
Yani o takımlar oralarda devam ediyorlar.
Biz geçeriz onları ya bence.
İskoçyaların işte vesaire.
Yani mesela Fener de iyi gidiyor. Galatasaray da iyi gidiyor. Bence geçeriz sanki.
sekiz dört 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 beş mi oluyor Lazio Mars?
sekiz beş dört oluyor.
sekiz beş dört.
Çok güzel abi bence böyle olması. Ben haftaya berabere kalayım. Onlar da berabere kalsın.
Bir sonraki maçta. Berabere kalmayalım, kazanalım ya.
İki beraberlik yeter bana ya.
Normal süre tamamlanmak üzere bu arada Antwerp Fenerbahçe mücadelesinde normal süre için son dakikalar ama bizim de gözlemlediğimiz kadarıyla ikinci yarıda çok fazla bir pozisyon olmadı. Oyunun durmasına yönelik görmediğimiz bölümlerde olabilir ama Avrupa'daki ilk galibiyetini böylelikle bu sezon elde etmiş olacak Fenerbahçe.
Evet. Oyuncu değişiklikleri var sadece. Oo.
Antwerp bu arada çok tehlikeli bir top. Ceza sahası içerisinde Frey dokunamadı.
Berke'nin de ayağı, ayağı kaydı.
Kaleye de çok tehlikeli geçti.
Berke'nin de ayağı kaydı zaten topu takip ederken bir sekti.
Yani yapılan orta kaleyi buluyordu az kalsın.
O maç haftaya haftaya diyoruz ya mesela şimdi milli aradan sonra Fenerbahçe derbi oynayacak. İki takım da Avrupa maçıyla devam edecek sonra.
Tabii yirmi beşinde galiba değil mi bir dahaki maçlar?
yirmi bir.
Yanlış. yirmi bir mi pardon?
yirmi bir Kasım Fenerbahçe e, Galatasaray'da Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Yok yok Avrupa.
Hemen peşinde yirmi beş. Doğru.
yirmi beş, yirmi beş.
dört gün sonra Avrupa maçta oynayacaksın.
Bu arada maç böyle tamamlandıktan sonra Fenerbahçe'nin son Avrupa galibiyetine baktım ben. Kasım iki bin on sekiz Şamp- UEFA Avrupa Ligi gruplarında yine bir Belçika temsilcisi. Son galibiyet yine Belçika takımına karşı rakip Anderlecht.
Hmm.
Ee, zaten sonrasında Avrupa Arenası'nda yer almadı Fenerbahçe.
iki bir miydi?
iki sıfırlık sonuçla sekiz Kasım iki bin on sekizde Anderlecht'i mağlup etmiş. Bu kez deplasmanda Antwerp karşısında üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Bu arada ekstra olarak da artı üç geldi. Onun bir dakikalık bölümünde geride kaldı. doksan artı ikinci dakika, hatta üçüncü dakikaya doğru ilerliyor mücadele. Bu sezonki ilk Avrupa galibiyetine adım adım ilerliyor Fenerbahçe ve grubu da tamamen karıştıracak bir sonuç. Bugünkü maçlar sonrasında neredeyse yeniden başlayacak gruptaki hesaplar.
Ben
Öyle bir noktaya geliyor.
Ya Olympiakos maçı bizim için son derece kritik oldu.
Antwerp'in hocası. Evet. Antwerp'in hocasına baktım. Brian Priske herhalde. Balmum heykeli gibiydi. Yani <laughs> böyle duruyordu ya.
Ama bak ne biliyor musun? Niye biliyor musun? O erken gelen gol daha önce aynı Vitor Pereira'nın başına gelen oldu. O golden sonra bir düşüş kulübe içinde e, bir türlü sahaya konsantre olamadı ondan sonra.
Evet.
O gol tamamen ciddi anlamda düşürdü yani oyundan.
Tehlikeli olabilir. Olmadı.
doksan artı ikinci dakikada Antwerp geldi. Kim topu bıraktı? Berke kontrol etti. Kim Min-jae'nin de bugünkü performansı merkezde görev aldı üçlü e, savunmada. Onun performansı da bugün çok iyiydi. İkili mücadelelerde hep ayakta kaldı.
Bak Fir Frey Samatta değişikliği görmedik değil mi ya? Samatta'yı mesela gol lazım oldu halde almadı. Kadroda var mıydı?
Samatta geldi. Samatta oyunda.
Girdi girdi zaten. Oyunda şu an.
Samatta altmış birde oyuna girdi.
altmış lira. Demek ki biz orada.
Samatta Frey'i beraber oyunda tuttu. İlk
Sama
Ama oyunda yok gibi.
maçta ikisi de oyundaydı.
ama bir şey söyleyeceğim. Bu kadar oyuna bakıyorum. Samatta'yı hiç görmedim biliyor musun? Bir de biz orada Galatasaray maçını e, analiz ederken oyuna girdi demek ki.
Evet. Tabii tabii.
Sonra da oyunda hiç görmedim. Ne şutu var, ne pozisyon içinde var.
Ya çok etkili değil ve topla da buluşmadı çok fazla. Benim de gördüğüm kadarıyla.
Şurada arka taraftaymış.
Fenerbahçe'nin Antwerp karşısında üç sıfırlık üstünlüğü var. Temsilcilerimiz Avrupa arenasını bir galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyetle birlikte tamamlayacak böylelikle. Galatasaray'ın ilk e, kalesinde gol gördüğü maç oldu. Lokomotiv Moskova mücadelesi bu sezon gruplarda. Diğer tarafta Fenerbahçe ilk galibiyetini saniyeler sonrasında tabelaya da yansıtmış olacak. Baştan sona üstün demeyelim ama maça başlaması gerektiği gibi başladı Fenerbahçe. İlk yarıyı oynaması gibi oynadı, oynaması gerektiği gibi oynadı ve istediği sonucu aldı. Son düdük geldi. Mücadele tamamlanıyor değerli futbol severler ve an itibariyle UEFA Avrupa Ligi D grubundaki son tablo: Eintracht Frankfurt bugünkü galibiyetiyle on puanla grubun lideri. Olympiakos altı puanla ikinci temsilcimiz Fenerbahçe puanını beşe yükseltti. Royal Antwerp ise bir puanla son sırada kaldı. Fenerbahçe'nin gruptaki kalan iki karşılaşmasını da puan tablosu ekrandayken hemen sizlerle paylaşalım. yirmi beş Kasım'da e, nefeslerin tutulacağı bir maç. Olympiakos Fenerbahçe karşılaşması final niteliğinde bir maç olacak. Ardından dokuz Aralık'ta Kadıköy'de gruptaki son mücadelesinde Fenerbahçe Frankfurt'u ağırlayacak ve bu maçlarla birlikte grup aşaması tamamlanacak.
Bence güzel bir gece oldu. Yani Galatasaray'ın beraberliğine rağmen e, güzel bir gece oldu. Çünkü diğer tarafta da şu an iki ikilik bir skor var.
Ve o iki ikiden sonra bizim hala liderlik şansımızı aslında kuvvetlendiren bir şey. Bence daha değerli. Çünkü buradan sonra belki bir maç daha yapmadan geçecek Galatasaray. E Fenerbahçe'nin aldığı galibiyet çok e, oyunu domine eden bir Fenerbahçe vardı özellikle ilk yarıda. İkinci yarıdaki oyunu çok fazla dikkate almamak lazım. Niye? Zaten Pereira değişikliklere gitti. Ve sonrasında da Fenerbahçe aktif dinlenmeyle aslında maçı sonlandırdı. Ve takımlarımızın aslında Avrupa'da biraz da stratejiye dayalı oyunlarını izlemek daha keyifli hale geldi bence.
Hı hı.
Geçmiş dönemde.
Ligdeki performansları Fenerbahçe'nin skor avantajını yakaladıktan sonra son yirmi dakika o tehlikeyi hissediyordu Fenerbahçe. Kalesinde gol görüp iki bir ile kazandığı bir üç maçlık serisi de vardı. Bugün onu da görmedik biz Fenerbahçe kanadında. Skoru aldı ama oyunu da istediği gibi kontrol etmeyi başardı.
Ben maçın başında genelinde oyuncu değişiklikleri de dahil Fenerbahçe neredeyse hemen hemen hiç pozisyon vermedi.
Tabii.
Kalede Berke mesela eğer önceki maçlar oranla birkaç pozisyon gelmiş olsaydı Berke'nin de hata yapmaya baktığımız zaman maç içindeki o topa çıkmalarında çok müsaitti. Bunu hiç yapmadı. Tisserand maçın başından itibaren çok iyi. Kim Meci'ye bakıyorsun gerçekten de çok iyi. E diğer taraftan Osayi'ye bakıyorsun Ferdi olağanüstü çaba sarf etti. Mert, Mert Hakan hem gol attı hem o koşularını Sosa değişikliğe kadar sahada neredeyse o herkes çok iyiydi.
Tabii. Herkes çok iyiydi değil mi?
E, Meyer haftalardır top oynamıyor. Golünü attı. İlk yarıdaki o takım oyun içinde olağanüstü işler yaptı. Brescia'yı sen maçın başında söyledin, ben Meyer'i söyledim. İrfan Can'ın hakkını teslim etmek lazım. Geçen haftaki Konya maçında neden oyuna geç alınmıştı diye tartışılıyordu.
Tabii.
Bugün bir kez daha gösterdi ki bu İrfan Can o maçta on birde başlayabilirmiş. Ama bu galibiyet çok net söylüyorum Fenerbahçe'de bazı şeyleri değiştirebilir. Milli ara öncesi Kayseri'yle oynayacak. Ligde şu anda üç haftadır zannediyorum kazanamıyor. Kayserispor maçından galibiyetle ayrılırsa çok güzel bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi izleriz çok eksiklere rağmen. O milli arada iki takım da çok oyuncu gönderecek. Gönderiyor da yurt dışına milli maçlara. O dönüşte yirmi beş yirmi bir Kasım'da çok güzel bir derbi izleriz. Çünkü biz fazla değil daha iki gün önce Vitor Pereira'nın gideceğini, yerine isimler konuşuluyordu. Takım içinde istenmiyor deniliyordu. Oyuncularla işte sorunları var deniliyordu. Bir de şu Mesut Özil sıkıntısından kurtulması lazım. Sıkıntı derken oynadığı zaman ayrı, oynamadığı zaman ayrı.
Hı.
Yani bunu, bunu çözecek olan hocadır.
E, tabii ki.
Mesut Özil açıklamaları yaparken biraz daha temkinli olması lazım. Ya da biraz daha çalışması mı lazım? Buna nasıl diyelim bilmiyorum. Yaptığı açıklamalarla da Mesut Özil'in tartışmasına neden oluyor.
Kazanan kadro neyse o kadronun arkasında durması gerekiyor Fenerbahçe'nin de.
Ya şimdi biraz öyle, tabii ki öyle.
Sonuç olarak üç puana gitmek önemli.
Zaman zaman rakibe göre değişebilir. Bu kadronun aynısı çıkmayacaktır Kayseri'ye mesela. Ama bu kadro çok iyiydi. Belki de birebir çıkacaktır. Fakat oyuncular konusunda iletişimde nasıl ki Fatih Hoca, Feghouli, Diagne, Mustafa Muhammed bu konuda hiçbir zaman oyuncuyla oynadığı zaman da oynamadığı zaman da tartışmalara neden oynamıyor? Mesut niye böyle, şey, Feghouli neden oynamıyor? İşte oynadığı zaman da görüyorsunuz. Burada bugün de dahi belki Mesut Özil soracaktır, sakatlar sorulacaktır. Vitor Pereira'nın açıklamaları Fenerbahçe'nin e, gelişecek süresinde bu başarının, istikrarın devam etmesi için çok önemli.
Hı hı. Neler söyleyecek? Şimdi tabii e, ilerleyen dakikalarda hem Antwerp Fenerbahçe mücadelesinin özet görüntüsünü Aspor'da ekranlarınıza taşıyacağız. Aynı zamanda basın toplantısını da ekranlarınıza getireceğiz. Orada muhtemelen hem sahaya çıkan on biri hem oynanan oyunu hem de bundan sonraki süreç hakkında da kritik bilgiler paylaşacaktır Vitor Pereira. Ama sizin gözünüzde birçok oyuncu belki ön plana çıkıyor ama Fenerbahçe'nin ya da maçın yıldızı kimdi bugün?
Mert Hakan Yandaş e, oynadığı süre boyunca ve aslında sakatlık öncesinde de Mert Hakan Yandaş'ın performansı çok iyiydi. Fenerbahçe'nin zaten bence ihtiyaç duyduğu oyuncu bir Mert Hakan Yandaş daha olsa Fenerbahçe'de orta sahada, yani o merkezde e, o üç dört iki bir diye tabir edeceğimiz dördün o iki iki ikisini Fenerbahçe arkadaki ikiliyi, savunmanın önündeki ikiliyi iki Mert Hakan Yandaş bulsa oraya çok rahatlar. Yani hem ayağı düzgün hem organizasyonu yönetebilecek, bunu arkadan yapabilecek. Önde de işte İrfan Can'a ya da oynarsa Pelkas, Mesut veya işte Rossi'ye bu onların blok arasına girdiği noktalarda topu taşıyabilecek bir oyuncu olsa Fenerbahçe'de bir oyuncu daha, ama bunu aynı zamanda savunmada da yapabilecek. Yani çünkü bunu yapabilecek Gustavo var e, ama işte yarım yapabiliyor bazı bazı oyuncular Fenerbahçe'de. Mesela Sosa bugün evet çok iyiydi ama sezonun genelinde sana bu performansı verebilir mi onu bilemiyorsun. Fenerbahçe'de problem bence en büyük problem burada. İkinci bir Mert Hakan'ın belki o oyuncunun ilerleyen dönemde İrfan Can olabileceğini düşünüyorum ben Fenerbahçe'de. Yani iki modern sekiz diyelim. Biraz daha ona bile evirebileceğin hatta.
Daha biz İrfan Can'la Fenerbahçe'nin nasıl oynayacağını da tam anlamıyla görememişken bir de İrfan Can kimle nasıl oynayacak Fenerbahçe'de sorusu da gündeme geliyor.
Tabii. Tabii bunu deneyebilme evet.
Beklenen çok şey var aslında orada.
Bunu deneyebilmeli Fenerbahçe bence. Yani iki sekiz ya da ona, ona evrilebilen iki sekizden bahsediyoruz. Yani İrfan Can ve Mert Hakan Sivas performansı on numara. Yani on numara mevkinde oynayan bir Mert Hakan Yandaş Yatabare'nin arkasında. Diğer tarafta İrfan Can'ın da Başakşehir performansında sol açık bile oynarken gördük. O ayrı. Ama on numarada rahatlıkla oynayabilecek iki oyuncudan bahsediyoruz. Bu iki oyuncuyu burada tuttuğun zaman aslında az top kaybıyla oynamasını da Fenerbahçe'de beraberinde getirir. Yani bu iki oyuncu az top kaybıyla oynuyor. Diğer taraftan da rakibi ısırma konusunda Mert biraz daha mahir bir oyuncu. İrfan'ı da oraya doğru evri, evirebilirse Fenerbahçe çok farklı bir takım olabilme yolunda ilerler. Ama Bir şey diyecektim galiba.
Mert Hakan'da unutmayın diyorsun. Mert Hakan'ın o Sivasspor vurgusu, vurgusu yaptın ya.
Evet.
Bugün uzun bir aradan sonra o kaptanlığın vermiş olduğu bir özgüven. Bir, bir de başka bir şey.
Değil abi.
Bu da bence önemli.
Önemli.
Kaptanlığı bir futbolcuya verdiğin zaman performans olarak inanılmaz.
Elbette çok önemli. Heh, elbette çok önemli.
Halı sahada bile vurgu yaparım. Halı sahada bile kaptanlık bandını ver. Orada bir abilik yaparsın.
E, elbette. Elbette.
Ama o senin yine söylediğin şey satır arasında kaldı. Sanki Sivasspor'daki biraz daha özgür, biraz daha kaptanlığın vermiş olduğu şey. Biz bugün Mert Hakan'ı hiç olmadığı kadar sol kanat, orta sahada sekiz, on, sağ açık, ceza sahasındaki o özgüvenli vuruşları çok farklı bir Mert Hakan'ı görmemizin herhalde hoca dedi ki kaptanlık senin, liderlik senin, çık oyna.
Bravo. Bravo. Fark neydi biliyor musun? Bravo. Ee, şöyle söyleyeyim. Bazı maçlarda Fenerbahçe'nin bazı maçlarında Gustavo ve Mert Hakan'a hocanın ısrarla şunu söylediğini düşündüm hep. Orta saha çizgisini on metre ötesine geçmemeye çalışın. Bu bunun da tabii ki sebebi var. Merkez olan baskısı yaptığı zaman Fenerbahçe, orada Gustavo ya da Mert Hakan önde takıldığı zaman, yani önde yakalandığı zaman Fenerbahçe'nin çok rahat hücum geçişi yiyeceğini düşünüyor Pereira. Ama burada şunu unutuyor bence Pereira. Mert Hakan Yandaş çok dinamik bir oyuncu. Yani bunu mesela Sivas'ta yaparken, Yatabare merkezden olan baskısı yaparken arkadan gelen ilk oyuncu mesela hep Mert Hakan'dı. Ama Mert Hakan bunu bazı orta saha, merkez orta sahalar vardır. yirmi otuz metrede oynarlar. Mert Hakan'ı birazcık ipini bırakacaksın. Yanlış anlaşılmasın. E, teşbihte hata almaz. Yani altmış yetmiş metrede rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Aslında çok yetenekli bir oyuncudan bahsediyoruz. Sen onu yirmi otuz metreye yerleştirdiğin zaman yeteneklerini sergileyememeye başlıyor.
Aynı şeyi Emre Kılıç'ın da söylüyoruz. Bu ikili transfer döneminin en önemli iki yıldız ismiydi. Emre Kılıç da mesela Galatasaray'da baktığımız zaman hep iç oynadı işte.
Ama iç, iç oynadı hep Galatasaray'da mesela.
Hep diyoruz ya neden mesela hep iç oynadı mesela o da biraz özgürlüğü seviyor.
Genel olarak.
Hı hı.
Tabii.
Sivas'taki o uzun şutlarını göremiyoruz. Sivasspor'daki o al ver pozisyondaki o dripliklerini zaman zaman unutturup farklı araya kaçıyor, sola kaçıyor. Bugün Mert Hakan'ın yaptıklarını yapabiliyordu değişerek.
Aslında bak bir
Ama şu anda o işte çok içeride kalması biraz da hocanın
Bu arada puan tablosuna da dilerseniz bir kısaca göz atalım. Ee, iki temsilcimiz Galatasaray ve Fenerbahçe bugün sahne aldı. Mücadeleler tamamlandı. Marsilya Lazio karşılaşması da iki ikilik beraberlikle bitti. Galatasaray Avrupa'da yoluna devam etmeyi garantiledi. Bakacağız. Şimdi öncelikle D grubuna göz atalım. Eintracht Frankfurt, Olympiakos ilk ikide on ve altı puanla, Fenerbahçe beş puanda. Büyük bir oranda Fenerbahçe'de Avrupa defterini sürdürmeyi e, garantiledi diyelim. Royal Antwerp'in iki maçını kazanıp Fenerbahçe'nin kazanmaması gerekiyor. Matematiksel olarak böyle bir ihtimal var Antwerp için ama Galatasaray Avrupa arenasını e, garantiledi diyebiliriz artık. Lokomotiv Moskova ile olan ikili averajı, genel averajda da olan bir e, artı beşlik bir e, üstünlüğü de göz önünde bulunduracak olursak sekiz puanla Galatasaray berabere kalmasına rağmen dördüncü haftayı lider bitirdi. Lazio geriden gelip e, Marsilya karşısında iki birlik üstünlüğü yakalamıştı. Maçın beraberlikle tamamlanması belki de Galatasaray için de bizim için de en iyi sonuçlu temsilcilerimiz adına hem Fenerbahçe hem de Galatasaray açısından baktığımızda güzel bir geceyi de geride bırakıyoruz.
Öyle tabir etmek lazım. Yani Galatasaray'ın aldığı beraberliğe çok takılı kalmamak lazım bence. Çünkü burada zaten e, garantiledin. İşin sadece liderlik boyutu kaldı. E, takım, hep şunu söylüyoruz işte takım, e, ülke puanı vesaire. İşte al ülke puanı. Gayet iyi bir dört puan. Öncesinde yine geçen hafta öbür diğer maçta Galatasaray'ın aldığı Moskova'dan üç puanla dönüyorsun. Hani bazen de
Fenerbahçe'nin bir puanı vardı. Antwerp'le iki ikilik beraberlik.
e tabii yani orada da aldığın iki puan, bugün üç puan, beş puan. Toplamda Galatasaray sekiz miydi Galatasaray? yedi, sekiz puan.
sekiz puanda.
sekizi Galatasaray almış, beşi e, Fenerbahçe almış. on üç puan. Az buz puan değil. Bazısı deplasmanda çok değerli puanlar bunlar.
Daha devam eden bir şey var. Bunun üzerine koyacağız.
E tabii yani daha Beşiktaş'ın da maçları var.
Belki yirmi olacak.
Belki Beşiktaş da puan alacak diğer taraftan. Yani tabii çok iddiası iddiası kalmasa da belli olmaz. Futbol bu. Çok e, moral olarak belki o durumda değil Beşiktaş ama ilerleyen haftalarda bir sürpriz de Beşiktaş'tan gelebilir o grupta.
Hı hı. Şimdi bugünkü mücadele sonrasındaki yankıları konuşacağız, değerlendireceğiz. Dakikalar sonra Vitor Pereira gelecek. Pereira'nın basın toplantısını ekranlarınıza taşıyacağız. Ardından tabii ki Royal Antwerp Fenerbahçe maçının da özet görüntüsünü ekranlarınıza getireceğiz. Hafta boyunca çok tartışıldı. Vitor Pereira da tartışıldı. Sezon başından beri bu üçlü savunma hep tartışılıyor. Şimdi bugünkü oyun ve sonuca bakıldığında yeni bir sayfa mı açılacak şimdi Fenerbahçe'de? <laughs> Yoksa taşlar daha doğru mu yerleştirilecek?
E, tabii bazen bir galibiyet bir pansuman olabiliyor bazı şeylere. İşte bunun devamında mesela Fenerbahçe Kayserispor maçını mutlaka kazanması lazım. Kayserispor maçından galibiyetin dışında alabileceğin herhangi bir skor bu maçı biraz gölgede bırakır. Bunu kabul etmek lazım.
Tabii.
Yani ligdeki puan farkını açılacak çünkü orada. Bu galibiyetin gölgede kalmaması için Fenerbahçe Kayserispor karşısında mutlaka üç puanla ayrılması lazım.
Peki Hikmet Karaman ne yapacak?
Hikmet Hoca e, değişik. Hikmet Hoca'yı bazen sistem olarak da, diziliş olarak da çözmek hakikaten çok zor. Burada ne yapacak? Topu tutacak mı? Verecek mi? İlk önce gol yememek mi?
Kesin verir. Yani buyur sen oyna der.
E, top buyur sen öne derse bugünkü Fenerbahçe çok çabuk skoru yakalar. Kayserispor'un geçen hafta on kişi kaldı. Oyuncu direncinden düşmedi. Orada galibiyeti elde etti. Uzun bir aradan sonra galip geldi. Tartışılan bir Hikmet Karaman vardı. Galibiyet e, takım galipken bile istifaya davet eden tribünlerin bir tepkisi olmuştu. Şimdi burada Fenerbahçe bu galibiyeti alırsa derbi öncesi çok ciddi anlamda bir rahatlama olacaktır. Futbolun sisteminde ne olur bilmiyorum ama o senin değişim olur mu dedim ya, artık bize üçlü savunma istediğimiz kadar bağıralım değişmez. Bugünden sonra da hiç değişmez. Bugün bana göre tekrar söylüyorum Tisserand, Novak, Ve Kim Min-jae son derece başarılılardı. Buna Ferdi de destek verdi.
Çünkü şöyle bir kesim de var. Bu kadar diretilen bir sistem şu anda değiştirilirse o zaman Vitor Pereira'ya oyuncuların ya da taraftarın da olan güveni de sarsılabilir. Belli bir kararınız varsa son noktaya kadar onu korumanız lazım.
Çok haklı. Ama peki peki şunu yapalım. Ben hani itiraz noktası şu. Ee, işte bugün Manchester United'da üçlü oynayıp dörde dönebiliyor. Yani kimsenin üçlüye itiraz edeceğini zannetmiyorum Türkiye'de.
Maç içerisinde belki de o değişiklikleri görmek istersiniz.
Ha, hani bunu da yavaş yavaş Fenerbahçe gerçekleştirebilirse bu budur. Yoksa üçlüye dörtlüye takılmanın çok çok anlamı olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama Fenerbahçe'nin bakın ben bugün maçtan önce de Fenerbahçe ile ilgili çok rahat galip geleceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü Fenerbahçe bu tip gitgelli oyunlarda Pereira'nın istediği oyunlar bu oyun. Ama Fenerbahçe'nin mesela ben Galatasaray maçında da Pereira'nın yine aynı stratejiyle davranacağını düşünüyorum. Yani yine arkada bekleyeyim ben hücum geçişleriyle bu işi hallederim diyeceğini düşünüyorum. Ama Kayserispor maçında bu kadar emin konuşamam.
Alanyaspor maçı bak senin söylediğine en güzel örnek Alanyaspor maçı. Şimdi e, bu akşam e, Fenerbahçe'nin akışkan oyununda elbette az önce söyledik. E, Mert Hakan, Sosa, İrfan üç tane oyun aklının aynı anda sahada oluyor.
Alan bulan Fenerbahçe, alan bulamayan Fenerbahçe. Bu iki noktayı iyi ayırt etmemiz lazım. Yani alan bulduğu zaman çok güzel bir oyun ama sette oyunu sete yıktığında problem yaşayan bir Fenerbahçe.
A- aynen öyle ve e, bu şöyle açıklanmamalı bu arada. Alanyaspor'a kırk beş dakika boyunca hiç fırsat vermedik, rakibe şut şansı tanımadık filan denmemeli.
Tabii.
Fenerbahçe'nin oyun merkezini, çünkü Alanyaspor öyle bir oyun oynuyor aslında. Alanyaspor kaleye şut atmama üzerine bir oyun oynuyor. Yani e, hay,
Çok maçı da öyle oldu. Giresun maçı bile Alanya'nın böyle bir maçtı.
şu, şunu söyleyeceğim. Kendi alanını iyi kapatan, mümkünse fırsat yakaladıktan sonra işte altmıştan yetmişten sonra hamleleri genelde yapıyor Bülent Hoca.
Tabii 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 tabii.
Benzer golleri başka takımlara da atıyor. Yani burada her takıma aynı oyun olmaz. Zaten insanların itiraz ettiği nokta bu. Şimdi burada buldun, Belçika'da buldun boşluğu. Berisha'da gerçekten iyi bir günündeydi senin de söylediğin gibi. Mert Hakan iyi bir gününde, İrfan iyi bir gününde işi bitirdin. otuz dakikada bitirdin. Zaten senin kaliten bunu yapar. Boşluk verdiği zaman Türkiye'deki takımlar niye Fenerbahçe'ye o Alanyaspor taktiğiyle oynuyor? Fenerbahçe'nin kalitesini herkes iyi biliyor.
Tabii ki.
Senin işte o andan itibaren mesela Başakşehir de Fenerbahçe'yi aynı şekilde yendi. Senin o andan itibaren bunu gördüğün anda ha Alanyaspor yine bana aynı taktiği uyguluyor dediğin anda belki üç tane stoperinden bir tanesini dışarı çıkartıp işte dörtlü savunma, ön tarafta bir tane fazla hücumcu gibi esneklikler sağlaman lazım. İnsanların itiraz ettiği şey bu.
Yüzde yüz.
Fenerbahçe üçlü oynasın, beşli oynasın, sekizli oynasın, kaçlı oynarsa oynasın yani. Benim için çok bir şey ifade etmiyor sahadaki dizi.
Benim de benim de
Elbette.
Ama e, burada senin taktiğin, rakibin stratejisi, rakip sıfır sıfıra tamamlıyor.
Şimdi